Nisa Suresi ondan on dörde kadar geçen ayetler. Zulmederek yetimlerin mallarını yiyenler, sadece karınlarında bir ateş yerler. Yarın da çılgın bir ateşe atılırlar. Allah size çocuklarınızla ilgili miras paylaşımında şunu emrediyor, erkeğe, iki kadının payı kadar. Eğer hepsi kadın olmak üzere ikiden fazla iseler, bunlara terekenin üçte ikisi. Eğer bir tek kız ise, o zaman ona yarısı. Eğer çocuğu varsa, anne babanın her birine ölenin terekesinden altıda bir. Ama çocuğu yok da anne babası varis bulunuyorsa, annesine üçte bir. Eğer ölenin kardeşleri de varsa, o zaman annesine altıda bir. Bunlar hep, ölenin yaptığı vasiyet yerine getirildikten veya borcu ödendikten sonradır. Babalarınız ve oğullarınız, onların hangisinin fayda bakımından size daha yakın olduğunu bilmezsiniz. Bütün bunlar Allah'tan size bir emirdir. Kesinlikle Allah, her şeyi en iyi şekilde bilendir, yaptığını sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır. Eğer bir çocukları yoksa eşlerinizin terekesinin yarısı sizindir. Yok, eğer bir çocukları varsa, o zaman terekesinin size düşen payı dörtte birdir. Bunlar, ettikleri vasiyet yerine getirildikten veya borcu ödendikten sonradır. Onlara da, eğer çocuğunuz yoksa sizin terekenizden dörtte bir. Yok, eğer bir çocuğunuz varsa, o zaman onlara terekenizden sekizde bir. Bunlar, ettiğiniz vasiyet yerine getirildikten veya borcu ödendikten sonradır. Eğer bir erkek veya kadına çocuğu ve babası olmadığından kelale yoluyla yan koldan varis olunuyorsa, bir erkek kardeş veya kız kardeşi bulunuyorsa, her birine altıda bir. Eğer bundan fazlaysalar, o zaman üçte birinde ortaktırlar. Bunlar zarar verme kastı olmaksızın, edilen vasiyet yerine getirildikten veya borcu ödendikten sonradır. Bunların hepsi Allah'tan fermandır. Allah hem her şeyi en iyi şekilde bilendir, hem de kullarına merhametle davranandır. İşte bütün bunlar, Allah'ın belirlediği sınırlardır. Her kim Allah ve Resulüne itaat ederse, Allah onu, içlerinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetlere koyar. Bu büyük bir kazançtır. Her kim de Allah ve Resulüne isyan edip onun sınırlarını aşarsa, onu da, içinde ebedi kalmak üzere bir ateşe sokar. Hem onun için alçaltıcı bir azap vardır. Tahrim Suresi sekizinci Ayeti. Ey iman edenler, Allah'a etkili, yürekten bir tövbe ile tövbe edin.
Böylelikle Rabbiniz sizin kabahatlerinizi örter. Sizleri altından ırmaklar akan cennetlere koyar. O gün Allah, peygamberi ve onunla beraber olan iman edenleri utandırmayacaktır. Onların nurları, önlerinde ve arkalarında koşacaktır. Onlar şöyle diyeceklerdir: Ey bizim Rabbimiz, bizlere ruhumuzu tamamla, bizleri mağfiretinle yarlığa, şüphesiz sen, her şeye gücü yetensin. Zariyat Suresi on beşten yirmiye kadar geçen ayetler. Şüphesiz muttakiler, cennetlerde pınarların başlarındadırlar. Rablerinin kendilerine verdiklerini almışlardır. Çünkü onlar, bundan önce güzellik yapmayı adet edinmişlerdi. Geceleyin az uyurlar, seher vakitlerinde onlar tövbe istiğfar ediyorlardı. Onların mallarında dilenen ve yoksul olan için bir hak vardı, onlar bunu veriyorlardı. İman edenler için yeryüzünde ve kendilerinde nice işaretler vardır. Hala görmeyecek misiniz? Ankebut Suresi ikiden dörde kadar geçen ayetler. İnsanlar, inandık, demeleriyle bırakılacaklarını, imtihan edilmeyeceklerini mi sandılar? Yemin olsun ki, Allah, sözlerinde doğru olanları bilsin, yalancıları bilsin diye biz onlardan öncekileri de imtihan ettik. Yoksa kötülük yapanlar, bizden kaçıp kurtulacaklarını mı sandılar? Ne kötü hükmediyorlar. Maide Suresi doksan dördüncü ayeti. Ey iman edenler! Allah sizi ellerinizin ve mızraklarınızın erişebileceği av gibi bir şeyle, hayvanlarla imtihan edecektir. Allah, bunu gayben, görüp bilmeksizin kendisinden korkanları ortaya çıkarmak için yapacaktır. Kim bundan sonra sınırı aşarsa, işte ona, acı veren bir azap vardır. Enfal Suresi yirmi sekizinci ayeti. Mallarınızın ve çocuklarınızın birer imtihan aracı olduğunu, Allah'ın katında büyük bir ecrin bulunduğunu bilin. Mülk Suresi ikinci ayeti. O, amel bakımından hanginizin daha güzel olduğunu bildirmek için sizi imtihana çekip ölümü ve dirimi takdir edip yaratandır. O, çok güçlü çok bağışlayıcıdır. Sebe Suresi otuz yedinci ayeti. Sizi bize yaklaştıracak olan ne mallarınız, ne de çocuklarınızdır. Ancak iman edip salih amel yapan bize yaklaşabilecektir. İşte onlar için yaptıklarına karşı kat kat ödül vardır. Onlar cennet köşklerinde güvenlik içindedirler. Sebe Suresi yirmi ve yirmi bir ayetleri. Yemin olsun ki, İblisin onlar hakkındaki zannı doğru çıktı. Müminlerden ibaret az bir grup dışında, ona uydular. Halbuki onun, onlar üzerinde hiçbir gücü ve etkisi yoktu. Ancak biz ahirete imanı olanı belli edecek, onda şüphesi olandan ayırt edecektik.
Rabbin, her şeyi koruyandır. Zümer Suresi elli ikinci ayeti. Hala Allah'ın rızkı dilediğine bol bol verdiğini, dilediğine de kıstığını, az verdiğini bilmezler mi? Şüphesiz bunda iman edecek bir topluluk için deliller vardır. Muhammed Suresi otuz birinci ayeti. Yemin olsun ki, içinizden cihad edenlerle sabredenleri ayırt edinceye ve haberlerinizi ortaya çıkarıncaya kadar sizi imtihan edeceğiz. Teğabün Suresi on dört ve on beş ayetleri. Ey iman edenler! Haberiniz olsun ki, eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olan vardır. Onun için dikkatli olup onlardan sakınınız. Bununla beraber affeder, kusurlarına bakmaz, örterseniz, şüphe yok ki, Allah çokça bağışlayandır, çokça acıyandır. Mallarınız ve çocuklarınız, yalnızca bir imtihan aracıdır. Allah ise, büyük ödül kendi katında olandır.